Tasavvufun aslı Hakikat ve marifetullah incileri. Sabikun, öncüler. Allahu Teala veli kullarını dünyada nur direği olarak yaratmıştır. Onlar kaybolduğu zaman kıyamet kopar. Ayet-i kerimesinde yeryüzünü döşedik ve oraya sabit dağlar yerleştirdik buyuruyor Kaf yedide. Yüksek dağlarla yeryüzünü tuttuğu gibi veli kulları ile de yarattıklarını tutmaktadır. Allahu Teala birçok iyilikleri onlarla vermekle, bela ve musibetleri de bunların hatırına def etmektedir. Bir hadisi şerifte şöyle buyurmaktadır. Her asırda benim ümmetimden sabikun önde gelenler vardır ki bunlara müdella ve sıddıkun ıtlak olunur ve söylenir. Haklarındaki inayet ve merhameti ilahiye o kadar boldur ki sizler de o sayede yer ve içersiniz. Yeryüzü halkı için vuku, tasavvur olunan bela ve musibetler onlarla kaldırılır. Nevadir ul usul. <clears throat> Bunlar yüz senede bir gönderilirler. Allahu Teala onları o kadar sever ki yeryüzüne bir bela vereceği zaman onların yüzü hürmetine vazgeçer. Ehli arza vereceği bütün nimetleri onların yüzü hürmetine verir. Bütün beşeriyet ondan istifade eder. Onlar ise bu nimetlere hiç iltifat etmezler. Mesela bir gelinle güvey düşünün, üzerine para, şeker gibi şeyler serpildiği halde dönüp bakmazlar. Çünkü onların maksutları onlar değil, onları çocuk olanlar kapışır. Hak ehli de böyledir. Üzerlerine serpilen sayısız dünya nimetlerine dönüp bakmazlar. Ne kadar serpilirse serpilsin gönülleri onlara bakmaz. Çünkü gayeleri serpendir, serpilen değil. Onlara serpilen nimetlerden başkaları istifade eder. Beyazıd-ı Bestami Kuddise Sırrı Hazretleri, veliler Allahu Teala'nın gelinleridir buyurmuşlardır. Gerçekten de öyledir. Çünkü o sevdiğini bulmuş ve sevdiğine kavuşmuş. Bu durum dünyada olduğu gibi mahşerde de sıratta da böyledir. Musa Aleyhisselam'a denizi yol yapan Hazreti Allah bu sevgili kulları da cehennemin üstünde yol yapar. Bu zatlar cemiyetlere manen yön verirler, manevi kontrolleri altında bulundururlar. Fertlerle meşgul oldukları gibi Müslümanların umumi meselelerinde de yardımcı ve tasarruf sahibidirler. Bu da Allahu Teala'nın izni ve emri ile olur. Farz-ı muhal ki kumandan haberdar ve harbi kazanır. Halbuki onun harbi kazanmasına vesile olan secdededir. Harbi o kazanmıştır. Onun yüzü hürmetine olmuştur. Onun kimse göremez ve bilemez. Kumandanı görür. Onun da hükmü yoktur. Onda tecelli eden de hüküm vardır. Akşemseddin Kuddise Sırrı Hazretleri İstanbul'un manevi fatihi denilmesini bu sebepledir. Allahu Teala onu çok sevdiği için ona vermiştir. O da başkasına vermiştir. Ona vermeseydi onda hiç hüküm yoktu. Bu böyle oluyor.
Bunu böyle bilin. Bu üç nokta kavranırsa çok şeyler çözülmüş olur. Adetullah böyledir. Allahu Teala böyle tecelli ediyor. Kainatı da böyle idare ediyor. Bütün kainat kukla mesabesindedir. Hamdolsun Allah'a, selam olsun onun beğenip ve seçtiği kullarına. Neml elli dokuz.